Mehmet. Bir daha düşünsen.
Faydası olmaz Esra. Hadi çocuklar. Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Burak. Hadi yavrum. Senin valizin nerede?
Valizim yok abi.
Yapma be oğlum. Yapma bunu.
Mehmet abi ben gelmiyorum.
Burak. Zeynep'i aldılar. Seni de bulurlar. Bizi de bulurlar. Burada başka bir şansımız yok bizim. Bak, yapma bunu ya. Tamam, ben dün sana yanlış davranmış olabilirim. Yapmamam gerekiyordu. Evet yaptım ama çok özür dilerim.
Sen bana istediğin kadar kız Mehmet abi. Ben sana kızamam ki. Sen bizim için elinden geleni yaptın.
Ne yaptım be oğlum? Ne yaptım ki ben? Birinizi bile koruyamadım.
Öz babamızın yapmadığı babalığı yaptın sen abi. Daha ne olsun? Hakkını helal et.
Gelmiyorsun yani.
Ben Tilki abileri bekleyeceğim. Yolunuz açık olsun. Ağlama. Çok şanslısın biliyor musun? Dağ gibi babam var yanında.
Ama kardeşlerim yok.
Yok öyle bir şey. Senin 4 tane kardeşin var. Bak sana söz veriyorum. Bir gün mutlaka tekrardan hep birlikte toplanacağız, tamam mı?
Tilki abiler geldiğinde Zeynep'i de alırız. Başka yerlere gideriz.
Tamam.
Tamam. Merak etme, ben yanındayım. Bir işim var. Akşama geldiğimde uzun uzun konuşuruz, olur mu?
Mehmet Bey nereye gidiyor?
Her şey mahvoldu Sedat.
O ne demek şimdi? Ne oldu?
Tilki ve Aylin kaçtılar. Zeynep yetimhaneye götürüldü. Mehmet desen Gürcan'ı aldı gitti.
Ya Allah kahretsin. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Geriye bir tek Burak kaldı. O da evde. Ne diyeceğimi bilemedim çocuğa. Üzüntüsünden kahroldu.
Tamam hadi bakalım.
Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz toparlanmaya ihtiyacım var. Ayrıca kimseye moral verecek halim de kalmadı.
Tamam sen git. Ben hallederim.
Alo. Beni aramışsınız. Kimsiniz?
Büyük abinin adamıyım. Sizinle hemen görüşmem lazım.
Tamam. Merkezdeki hastanede buluşalım.
Hemen geliyorum. Büyük abi savaşla ilgilenmemizi istedi.
Ne yapacaksınız?
Kulağını çekeceğiz sadece. Nerede buluruz çocuğu?
Vadinin hemen dışında orman yoluna sapın. Yol kenarında karavanı görürsünüz zaten.
Bu arada duyduğuma göre çocukları teker teker kaybediyormuşsun.
Yanlış duymuşsun. Hepsinin nerede olduğunu biliyorum. Birisi sosyal hizmetlerde. Diğeri Mehmet'le. Biri de benimle.
Diğer ikisi?
Onları da bulmak üzereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.